Vay be arkadaş, sözlükteki en seviye entrimi buraya astım sonunda. Artık iki üç tane de manita düştün ya. Ya oğlum, sinsi boşalt şu masanın üstünü. Kollarım koptu çabuk. Bunlar da Dükkanı mı boyayacağız? Yok seni boyayacağım. Natürmort olarak çalışacağım seni. Allah'ın armudu. Nü de çalışırdım ama hiç teskinerim ben sen nü çalışsam ya. Oğlum yengen kozmetik malzemesi yapmış. Bak ne kadar güzel şeyler yapmış. Bunları dükkanda satışa çıkartacağız ya. Arkadaşım sokakta çöp bulsan gelip satacaksın burada ya. Ne pislik adamsın pislik. Ya sen benim ne biçim konuşuyorsun lan karınca yiyen. Halis, muhlis, ev yapımı, tereyağlı kozmetik ürünleri işte. Hepsi nefis, hepsi kullanışlı. <gülüyor> <gülüyor> ne biçim ürün lan? Bunun sertifikası da yoktur, onayı da yoktur. Testten falan geçmemiştir lan, nasıl satacağım bunları? La ya. oğlum, ne yapacaksın selfie ya? Bak selfie almak için sağ sürerim bunları. Orman Bakanlığı da bunu onaylar. Allah'ın kıllı karınca yeni. Git bir çay söyle, bir şey söyle. Yoruldum hadi. Kim alır lan senin beşinci sınıf lan? La oğlum, bak hala gemis getiriyor. Koy sen çay söyle! o gençleştirici kremlerinden bahsediyordum mehveşe. Ay Allah'ım Allah'ım. Nihayet gözaltı için bir şeyler var mı? Ay olmaz mı yengem? Gözaltı kremi bizden sorulur. Al bak bunu iki sürümde böyle gözaltların laminant parke gibi pırır pırır parlayacak. <laughs> Oo, sende de ne numaralar varmış ha. <laughs> Ay herhalde yani kozmetik bizim işimiz. <laughs> Kızlara da bir şeyler alalım. Ah sende çok siyah nokta var. Siyah nokta için bir şey var mı? Ah olmaz mı al bak bunları kullansın. Hiçbir şeyi kalmaz. Kup kozmetik, itinayla sınar. Kup kozmetik mi? Hiç duymadım öyle bir şey ya. Yeni mi? Ha evet, yeni sayılır. Sektöre bir arkadaşa bakmak için yeni girdi. Merhaba. Çocuklar ama alerji falan yapmasın. Ay olur mu anacığım? Biz de çoluk çocuk bunu kullanıyoruz zaten. Hiçbir şey olmaz. Yüzde yüz garanti yani. Mihalecim bundan Hı? iki tane sarar mısın lütfen? Tabii tabii. Sizlere yüzde otuz indirimle. Ayrıca da pazar çantası hediyeli. Kup kozmetik. Sürümden kazan. Harika. Ah. Bu ne için kız? Ay o cilt parlaklığı için böyle pırıl pırıl oluyorsun sürdüğün zaman. Anne al al. Al al. <laughs> Saç için bayılıyor. bir şey vereyim mi? Var mı? Var, olmaz mı? Spreylerimiz var çok güzel. Sprey. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, yok Yedi bela bu evde ben aslan kralımı hep akıllı ol İki aslanın ağzında Evin içi bile bir uçurum aslında Düşerim korkusu değil aklımda Diyemem giderim dönmem geri istedim. sana gidelim Her günkü gibi pet shop'a girelim Dedikodu kazanı kaynar özelim Ben yandım sen yanma güzelim Kükrü aslanım hayır tepemde yapmayın parazit biraz duygusal çok az da asabi cinlerin tepemde yapmayın parazit Kızım ne bu hal? Simyacı mısın sen? <laughs> Anne simyacı e, simyacılık öyle bir şey değil. <laughs> sen sus bakalım. Ben de bileceksin? Koç şirketi yönetiyorum ben. <laughs> ben siyah beyaz diyorsam o siyah beyazdır artık arkadaş. Ego tamam tamam. tamam. Evet Jüldü Hanım. Bir açıklama bekliyorum. Ne bu şarlatanlık? Uçağı Fransız sirkine çevirmişsiniz. <laughs> ee, e, Ayşe başkan ben e, şey e, şöyle söyleyeyim birazcık bakım yaptım. Birazcık bakım mı? Kızım senin bu kendi yüzünde ressam olma girişiminden ötürü... ...yolcular uçağı düşürüyordu neredeyse. Allah'tan atlayanların paraşütü varmış da ucuz atlattı. <laughs> Neyse fazla oyalanma da sil şu çirkinliği yüzünden. Bak sizin yüzünden toplantıma geç kaldım. <laughs> çekil, çekil, çekil. Şişko. Şurada. Niye ağlıyorsun? Yüzümdeki buna şeyler bakın Çıkmıyor. Çıkmıyor mu? Ee, çıkmıyor. Çıkma ürünü almışım. Çıkma. Çakma. Allah Allah. Ne yapacağım ben? Oo. Oo ya. Aa. Şey bana bak. Testere falan kullanıp ıspatula ile kazıyalım. Bir daha söyle bakayım testere, ispatula da kazırsak çıkar yani. Testere, ispatula. Hı -hı. <laughs> sen gel bakayım şöyle. Kızım. Kırtta mısın oğlum sen? Ha? Manyak mısın ya? Ne testeresi? Ne ispatulası lan? Ha? Yemin ediyorum seni öldürürüm. Kaşka çözüm bu. <laughs> Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.